Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Taşıran kaybeder oynuyoruz.
Haydi başlayalım. Oo.
Anne ne yapıyorsun? Çok dolduruyor.
Evet. Başla bakalım.
Ama köpük var ya, o yüzden dolduruyor.
Evet. Tazikli geldiği için suyumuz. <laughs> Ya dursana artık.
Anne durmam, hala hala durmam.
Oo. Artık yavaşlamanın zamanı geliyor.
<gasps> Ucundan yap.
Ya artık yavaş hareketlere başlamalısın tatlım.
Ucundan yaptım ya, gidiyordu.
<laughs>
Allah Allah.
Hadi bakalım. <laughs> Sanki sen buradan düşürecekmişsin gibi geliyor. Ya yeter.
<laughs> Taşacak annemde.
Ne yapıyorsun? Ha, sen öyle san.
Bak seni çok seviyorum Su bak. Yapma Su. <laughs>
Oh. Ben de taşacak bence. Taşma taş. Aha taşmadı. Deniz su. Boşa aktı, taşmadı. Geriden gitti su. Ay full full şu an.
Arkadaşlar bana hemen enerjileri yollayın. Taştı.
Taştı mı?
Buradan taştı.
Dolarken mi taştı? <laughs> Kaybettim.
Ben kazandım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Civcikler.